Merhaba sevgili üçler. My House Ünite altı konusuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel resimlerle dolu bir ünitemiz var. Evet. My house, benim evim demektir arkadaşlar my house. Ve devam ediyoruz. Bedroom yatak odası arkadaşlar. Bedroom yatak odası. Bathroom ya da bathroom e, banyo demektir. Bedroom yine bir yatak odası varmış burada. Living room oturma odası arkadaşlar. Kitchen mutfak, kitchen. Playroom oyun odası, oyuncaklar var gördüğünüz gibi. Ve garage garaj demektir arkadaşlar. Şimdi burada soruyor. Where is Rosie? Rosie nerede? Where nerede demektir çocuk, çocuklar. Ee, nerede Rosie? Oyun odasındadır muhtemelen oyun oynadığına göre. She is in the playroom diyoruz. O oyun odasında. O zaman şunu da tekrar edebiliriz. Where is Tom? He is in the bathroom ya da bathroom diyebiliriz. Where is Missus Jones? Bayan Jones nerede? She is in the kitchen diyebiliriz. Gördüğünüz gibi mutfakta. Where is Jones? Mister Jones? He is in the garage diyebiliriz. Garajda, arabasına gidiyor. Where is the grandfather? Büyük baba nerede? He is in the uh, living room diyebiliriz arkadaşlar. Living room. Where is Jack? Jack nerede? He is in the bedroom diyebiliriz burada. Yine chair sandalye demektir çocuklar. Car araba, sofa koltuk, bed yatak, table masa, teddy bear da oyuncak ayı demektir arkadaşlar. Where is the chair sorusunun cevabı ne olacak burada? It is in the bedroom. Yatak odasında. O zaman where is the car deseydik, it is in the garage. Garajda. Where is the sofa deseydik, it is in the living room demeliydik. Where is the teddy bear deseydik, it is in the playroom. Where is the table deseydik, it is in the kitchen. Mutfakta gördüğünüz gibi. Where is the bed? It is in the bedroom demeliyiz çocuklar. Evet, devam ediyorum çocuklar. Şimdi burada Has Mary got a doll in her room? Ne demek? Mary'nin odasında bir oyuncak bebek var mı? Ya da Mary odasında bir oyuncak bebeğe sahip mi? Has got demek arkadaşlar sahip olmak demektir. Aynı zamanda have got da öyle, sahip olmak demektir. Have got'ı biz I, you, we, they olunca kullanırız. Have got'ı I, you, we, they olunca sahip olmak anlamında kullanırız.
Has got'ı ise he, she, it olduğu zaman öznemiz sahip olmak anlamında kullanırız. Has Mary got a doll in her room? Odasında bir oyuncak bebeği var mı? Bakıyoruz. Evet, varmış. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Yes. Mary she olduğu için she has diyoruz. Has she got a puzzle in her room? Puzzle'ı var mı peki? Bakıyoruz. No, she hasn't diyoruz arkadaşlar. No dediğimiz zaman hasn't diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi kendiniz için bir cümle kurabilirsiniz buna benzer. I have got, ben sahibim demektir. A desk, bir çalışma masası. A guitar, gitar. Fifteen toys, on beş oyuncak. In my room, odamda. Odamda bir gitarım, bir çalışma masam ve on beş tane oyuncağım var demektir. Siz de buna benzer cümle kurabilirsiniz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz çocuklar. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, where is the cat diyor arkadaşlar. Where is the cat ne demek? E, where is the cat? Kedi nerede demektir çocuklar. Where is the cat? Gördüğünüz gibi kedi nerede? Yatağın altında. Under, altında demektir. Under the bed. It is under the bed. Cevabımız bu olmalı arkadaşlar. Neden it diyoruz? Kedi, köpek, bitki ve cansız nesneler için it kullanıyoruz çünkü. Burada yatağın üzerinde, on the bed. It is on the bed diyoruz çocuklar. Where is the cat? Yatağın içinde. In the bed. O yatağın içinde. In içinde, on üstünde ve under da altında demektir çocuklar. Buraya bakalım. On the table masanın üstünde. In the kitchen mutfakta. In the living room e, oturma odasında. Under the chair'da sandalyenin altında demektir çocuklar. Under altı, in içi, on da üzeri demektir. Şimdi burada bir listening var. Muhtemelen nasıl bir soru sormuş olabilir? Where is the bag? Çanta nerede? Ne diyeceğiz? Çanta e, koltuğun önünde diyeceğiz arkadaşlar. Önünde demek in front of demektir. It is in front of the sofa. Koltuğun önünde. It is in front of the sofa dedik arkadaşlar.
Yine aynı şekilde where is the soap? Şampuan, e, sabun nerede arkadaşlar? Şampuanın yanında. Ne diyoruz? It is near ya da next to the soap diyebiliriz. Yanında demek near, bitişiğinde olsaydı next to derdik. Aslında burada çok yakın olduğu için ikisini de kullanabiliriz arkadaşlar. Burada ne diyoruz? Where is the kettle? Kettle nerede arkadaşlar? Cup, fincan. Fincanın arkasında. Ne diyoruz o, o zaman? Ee, pardon. Fincan nerede burada? Kettle'ın önünde. It is in front of the kettle diyebiliriz çocuklar. Burada bisikletle araba nasıl? Yan yana gördüğünüz gibi. Ne diyoruz? It is next to the bike ya da near the bike diyebiliriz. Where is the bike? It is near the car diyebiliriz çocuklar. Where is the soap? Sabun nerede? It is in the bathroom. Banyoda diyebiliriz çocuklar. Aslında burada sormak istediği şey çanta nerede? Koltuk nerede? It is in the living room diyebiliriz. E, yatak ve sandalye nerede? It is in the bedroom diyoruz. İşte şampuanla sabun nerede? Where is the shampoo and soap mesela? It is in the bathroom. Where is the kettle or cup? The, it is in the uh, kitchen diyoruz. Where is the car, bike? It is in the garage diyoruz arkadaşlar. Uh, where is the uh, bike, bicycle? It is in the garage ya da arabanın yanında it is near the car diyebiliriz çocuklar. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi burada da alıştırmalarımız var. Şimdi söyleyelim bakalım. Ee, ne diyebiliriz buraya? Kettle için kettle is on the table diyebiliriz. Masanın üzerinde. Ee, shampoo, the shampoo is under the chair. Under neydi? Altında demekti. The elephant is in the bag, e, bed. E, fil yatağın içinde. Burada ne diyebiliriz? It is, where is the kite? Uçurtma nerede? It is on the sofa diyebiliriz. Where is the ball? Sandalye nerede? Şey, e, top nerede? It is on the chair diyebiliriz. Where is the e, ball? Top nerede? It is on the bed diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burada şekillerimiz var. Square kare demektir. Triangle üçgen demektir. Ee, circle daire demektir. Ve rectangle da e, Dikdörtgen demektir arkadaşlar. Tekrar edelim. Square, triangle, circle, rectangle. Evet çocuklar. Şimdi bakalım. Small küçüktü, big büyüktü, short kısaydı, long da uzun demekti. Small küçük, big büyük, short kısa, long uzun. There is one big circle. Ne demek arkadaşlar? There is one big circle. Büyük bir daire var. There is var demektir çocuklar. Ee, and there are two small circles. Ve e, iki tane küçük daireler var. Buradan bahsetmek istiyor herhalde. There is one big circle and there are two small circles. Arkadaşlar, there are var demektir. There is de var demektir. Ama there is bir tane olunca, there are da birden fazla olunca, o nedenle burada two olduğu için there are kullandık çocuklar. Demek ki there are var demekmiş. Burada da how many circles are there? How many kaç tane demektir çocuklar. Kaç tane daireler var orada? Ne diyeceğiz? Saydık iki tane. Evet. There are two small green circles. There are var demekti. Two iki. Küçük yeşil daireler var diyoruz arkadaşlar. İki tane küçük yeşil daireler var. There are two small green circles. Burada e, ne diyor? My bag is big. Benim çantam büyük. And square ve kare. Big büyüktü. Square de kare demekti. The clock is brown. E, saat kahverengi ve yuvarlaktır diyor. Round yuvarlak demekti arkadaşlar. Burada bakalım neler sormuş. Ee, is it small? Küçük mü? Yes, it is. Evet, küçük. Is it round? Yuvarlak mı? No, it isn't. Hayır, değil. It is big. Büyük. It is over there. O ileride, orada. Demek ki is it small? Küçük mü? Normal, burada soru sorulmuş. Eğer normal bir cümle olsaydı o küçüktür deseydi it is olurdu. Ne yapıyoruz? Yer değiştiriyoruz. Yine it is round derdik. O yuvarlaktır demek için. Ama burada is'i başa alınca is it soru oldu arkadaşlar. Sorularda da yes veya no ile cevap verir, veririz. Yes ya e, öznemiz it, is de sorulduğu için is geldi yanına. No deyince de no it isn't. No deyince is not eklemiş oluyoruz. It is big, büyük. Over there de orada demektir arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Has Monster Moo got a sofa in the living room? Monster Moo'un, yani monster canavar demek. Canavar Moo'nun e, oturma odasında bir koltuk var mı? Evet var, gördüğünüz gibi. Yes dedik. Öznemiz Monster Moo he olduğu için he yazıyoruz. Ve has ile sorulunca he, she, it'te has gelir arkadaşlar. Has ile cevap veriyoruz. Yine aynı şekilde has Monster Moo got a television in the bedroom? Ee, oturma yatak odasında bir televizyonu var mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yok. Ne diyeceğiz? No ile cevap vermemiz lazım. No, öznemiz he. E, hasn't, has ile sorulmuş ve not eki getirilince has not oluyor arkadaşlar. Yani hasn't. No deyince hasn't diyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz çocuklar. Ee, burada ne diyoruz? The bed is in the bedroom. Yatak yatak odasındadır. Ee, gördüğünüz gibi playroom oyun odasıydı. Bathroom banyo, bedroom yatak odası, living room oturma odası, kitchen da mutfak demekti arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Neler varmış bakalım. Burada ne diyebiliriz? Kedi için in the bag. The, it is in the bag. It is under the chair. It is on the bed. It is in the bathroom. It is under the table. It is on the sofa. Yani kanepenin üzerinde diyoruz arkadaşlar. Rectangle dikdörtgendi. Circle daire, triangle üçgen, square de kare demekti çocuklar. Evet, devam edelim arkadaşlar ve bitirdik çocuklar. Burada hemen bakalım, burada ne diyoruz? Triangle üçgen, square kare, e, round ya da circle daire e, ve ne kaldı geriye arkadaşlar? Square, rectangle, triangle ve evet circle. Evet, dört tane şeklimizde öğrendik arkadaşlar. Evet, konumuzu bitirdik. Alıştırmalar yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın lütfen.